Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün sizlere Steam, ay pardon, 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 öbür videodan kaldım. Bugün sizlere nedense video çekesim geldi, çekiyorum. <laughs> Allah Allah. Şimdi buradan ne yapacağız? Bugün sizlere YouTube'da nasıl bir kanalınızın olacağını anlatacağım. İlk başta gördüğünüz Gmail'den kendinize bir hesap yapmanız lazım arkadaşlar. Gmail hesabı da yani benim var. iPad'imde var. iPad'imde şu an videoyu çekiyorum. Zaten. Bu da bizim Mac'imiz. Gördüğünüz gibi 4 abonem var. 4 abonem kimmiş? Bu kim? Eren oyunda Eren Tuna. Bunlar kim ya? Tövbe estağfurullah. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada yükle yazıyor. Siz buradan kendinize bir web kamerasından çekim yapabiliyorsunuz. Videonuzu kısaltabiliyorsunuz. Sonra işte gördüğünüz gibi buradan kısaltabiliyoruz. Gördüğünüz gibi işte böyle. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.